Selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in yükselmeme sebeplerini, uzun süren bu akümülasyon döneminin nedenlerine birlikte değineceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip paylaşırsanız bize çok büyük bir destek olursunuz. Ayrıca da kanala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın değerli dostlar. Şimdi geçelim videomuza. Bitcoin'in son dönemlerde yataya bağlaması hepimizin malum canını sıkmıştır diye düşünüyorum. Çünkü herkesin ilk beklentisi gerçekten çok büyük bir boğa sezonu gelecek ve hepimizi milyoner edecek mi acaba?
Yok vallahi gelmiyoruz.
Evet, beklenti bu yönde. Herkes tarafından herkesin istediği şey çok büyük paralar kazanmak ama bu o kadar da kolay değil. Evet, yükseleceğine dair umutlarım hiçbir zaman tükenmedi. Yükseliş kesinlikle gelecek. Belki iki bin yirmi dördün son dönemi, dördüncü çeyrek dediğimiz, yani şu an girdiğimiz dönem belki bu yükselişler gelecek. Belki iki bin yirmi beş yılında sarkacak. Bu yükseliş kesinlikle olacağını ben düşünüyorum. Fakat sizin de görmüş olduğunuz gibi son dönemlerde yaşadığınız, test ettiğiniz gibi bu iş hiçbir zaman kolay değildi. Bugün de kolay olmayacak. Ne demek istiyorum? Gelin birlikte bakalım. Şu an görüyorsunuzdur ekranı diye düşünüyorum. Ekranda şu anda Bitcoin'in dominans değeri var. Yani Bitcoin'in piyasadaki toplanan bütün paranın Bitcoin fiyatına değeri. Örnek veriyorum, toplam kripto para sektöründe dönen para değeri bir milyar dolarsa ve Bitcoin de piyasa değeri olarak beş yüz milyon dolarsa bu yüzde ellilik bir orana tekabül ediyor. Bitcoin dominans bu şekilde çalışıyor. Bir de Bitcoin dominansının şu anda gerçek verilerine bakacak olursak şu an ekranda da görüyorsunuz zaten uzun dönemdir, uzun süredir burada Bitcoin'in günlük grafiği ekranda ve Bitcoin'in günlük grafiğine bakacak olursak Bitcoin'in dominans değeri elli yedide sürekli aşağıya doğru elli altı buçuk elli yedi seviyelerinde gün gün sürekli kapanış yapmış. Bu arada akümüle olmaya başlamış. Fakat bu hep mi böyleydi? Bu dominans nedir, ne işe yarar diye soracak olursanız benim boğa sinyali için en önemli verilerimden bir tanesidir bu Bitcoin dominansı. Niye böyle söylüyorum? Geçmişteki boğa dönemlerine bakalım. Şu an biz halving sonrasından, halving döneminden sonraki bu halving'e kadar yükseliş dönemini zaten birlikte yaşadık. yedi ay boyunca gerçekten çok güzel yükselişler oldu. Bitcoin on beş bin dolarlardan yetmiş dört yetmiş beş bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. İşte bu dönemlerde Bitcoin yüzde elli yedi dominansına kadar yükselip tekrardan Bitcoin'in Şu ana kadar gelişteki şu, şu döneme kadar da ortalama elli dört ile elli yedi seviyesi arasında git gel yaptı ve şu dönemde elli sekizin üstüne kırmaya çalışıyor. Bakalım geçmiş dönemlerde nasıl olmuş? Bu arkadaşlar iki bin yirmi yılında da böyleydi. iki bin on altı yılında da böyleydi. Ben ilk Bitcoin'ime, Bitcoin'imi aldığım dönemde iki bin on beşti ve sekiz yüz T L'den ben Bitcoin aldım. O zaman dominans dominans hak getire. Onları tabii bilmiyoruz çok fazla. Fakat o dönemlerde de böyleydi. Yani TradingView verileri iki bin on altı verileri özellikle çok sağlıklı bir veri sunmasa da üç aşağı beş yukarı veriler doğru. O dönemlerde de Bitcoin'in özellikle iki bin on altı verilerinde yüzde doksan altı görünüyor ama yüzde seksen beş seviyelerindeydi Bitcoin dominansı. Sonra o bildiğimiz sert yükselişler geldi. İşte o Ripple'ın çıkıp da deli gibi yükselişler yaşadığı dönemden bahsediyorum. Bu dönemde yüzde doksanlardan TradingView verilerine göre ama burada biraz, e, oynaklık var.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? He?
Bu veriyi tam olarak baz almayabiliriz. yüzde seksen diyelim hadi, yüzde doksan dört, yüzde doksan beş demeyelim. O dönem çünkü markette çok da fazla kripto para olmadığından dolayı tek hakimiyet Bitcoin gibi görünüyordu TradingView'de özellikle. Ama piyasaya baktığımız zaman o dönemlerde yüzde seksenlik bir hakimiyet vardı ve daha sonrasında yüzde otuz dörtlere kadar, yüzde otuz üçlere kadar inmişti Bitcoin'in dominansı. Ne? O dönem ne oldu? İşte o dönemde yine Bitcoin'in sert yükseldiği, Bitcoin'in o dönemki A T H'sini yaptığı en düşük seviyeden en yüksek seviyeye on beş yirmi kattan fazla değer artışı yaşadığı dönemdi bu dönem. En sonki boğa döneminde de buradaki yüzde otuz beşlik dominans yine yukarıya doğru çıktı. Bir yüzde yetmişleri gösterdi önce. Sonra yine güzel piyasalar altcoin'lerde hareketlenmesiyle dominans düştü. elli yedilere düştü. Ve bakın benzer bir senaryo. Yine elli yedilerden yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş seviyelerine kadar yükselip iki bin yirmi yılında bizim şu anda beklediğimiz o sert yükseliş geldi. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz dokuz otuz sekizlere kadar indi Bitcoin dominansı ve o dönemde inanılmaz kazançlar elde edildi. Biz C H Z'den yüz kata yakın bir para kazandık. Tabii yüz kat coin arttı ama bizim bakiyemiz, e, kar realizasyonu yaptığımız için o kadar değildi. Ama ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bu dönemler dominans değeri özellikle bakılarak altcoin döneminin gelip gelmediği anlaşılabiliyor. Neye göre bakacağız biz bu değere? Bitcoin'in güç toplaması gerekiyor belli bir dönem. Bakın yedi ay boyunca aralıksız yükselmiş bir kripto varlıktan bahsediyoruz. Yani bir türev varlıktan bahsediyoruz. yedi ay boyunca peş peşe çok deli gibi yükseldi. on beş bin dolardan yetmiş bin dolar, yetmiş beş bin dolara kadar çıktı. Ya bu yükselişin illaki bir düzeltmesi, illaki bir akümüle dönemi olmak zorunda olacaktır da. Her şey bu kadar kolay olsa, her aldığımız zaten bir anda tepeye çıksa zaten bunları konuşuyor olmazdık. Herkes de cebinde parası olurdu. Öyle bir senaryoda zaten ütopik, yani öyle bir şey bugüne kadar yaşanmadı, yaşanacağını da düşünmüyorum. Zaten kolay değildi hiçbir zaman. Bugün de kolay olmayacak. Dolayısıyla o yükselişin şu andaki halving haberleriyle beraber, işte E T F haberleri, halving haberleri peş peşe gelen olumlu haberlerden sonra Tarihte ilk defa boğa dönemi başlarken yedi ay üst üste yeşil mum, yani artış dönemiyle kapattık biz. E şu anda da altıncı aya girdik. altı aydır da bir akümülasyon dönemindeyiz. Yani düşüş eğiliminde, yani ne çok düşüyor ne de çok artıyor, bu dönemdeyiz. E dolayısıyla bu dönemleri biraz sabırlı geçirmemiz gerekiyor. Bitcoin dominans verilerine baktığımız zaman yüzde elli yedileri kıramadığını görüyoruz.
Tabii canım.
E nereye kadar gidebilir? E ben açıkçası tekrardan yüzde yetmişin üstüne çıkacağını düşünmüyorum. Piyasanın Bitcoin dominansının yüzde yetmişlere çıkması demek altcoin'lerin bildiğin selasının okunacağı anlamına gelir. Ama ben yüzde yetmişlere çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü piyasada çok fazla kripto para oluşmaya başladı. E dolayısıyla paranın da daha fazla, daha fazla kripto para demek daha da fazla paranın yayılması anlamına geliyor. Evet, paranın büyük bir kısmı hala daha Bitcoin'e akacak ama benim beklentim özellikle yüzde altmışın üstü, yüzde altmış birin üstü. Ben bunu bu arada şunu da söyleyeyim. Hani daha yeni söylemiyorum. Yaklaşık ben bir sene önce bu yükselişler başlamadan önce asıl altcoin sepetimizi dominans değerinin yüzde elli yedi, yüzde elli sekiz hatta yüzde altmışlara kadar çıktıktan sonra yapılması gerektiğini söylüyorum. Kanalımızda da bazı sepet videoları var fakat o videolarda da belirttiğim gibi bunlar anlık sepetler. Yani anlık kar alıp satacağımız sepetler, uzun vade bekleyeceğimiz, boğaya hazırlık yapacağımız sepetler değil. Dolayısıyla bizim sepet yapacağımız dönem yakın dönemde olacak ve uzun dönem sepetimizi yapıp beklemeye geçeceğiz. Ama bunun için de dominans değerinin özellikle elli yedi elli sekiz bu bantları aşıp elli dokuz, altmış, altmış bir buralara çıkmasını ben hedefliyorum, bekliyorum. Buralara çıkacak diye bir kaydı yok ama nakitte olan insanlar için daha yüksek bir kar marjı anlamına gelir. Bitcoin'in dominans değerine baktık. Dominans değeri elli yedilerde dedik. Bu elli yedilerdeki dominans değeri altmışın üstüne çıkabilir. Ondan sonra altcoin sepeti yapılabilir dedik. Peki başka hangi verilere bakmamız lazım? Olumlu konuşabilmek adına. En önemli verilerden bir tanesi BlackRock, bildiğiniz gibi E T F'i onaylatan firmalardan bir tanesi. Dünyanın aslında para dengesini yöneten, para politikalarını hatta devletlere bile söz geçirebilen bir fon şirketi BlackRock ve kasasında da yirmi bir milyar dolarlık görmüş olduğunuz gibi BlackRock'ın kripto varlık var. Bunun en önemlisi, en büyüğü Bitcoin tabii ki de. Gördüğünüz gibi son özellikle iki haftadır, iki hafta boyunca sürekli Bitcoin toplanmış. Yani şu alt tarafta verileri görüyorsunuzdur. Toplam olarak ne kadar Bitcoin aldığını şurada görüyorsunuz. Yani otuz yedi milyon dolarlık, otuz altı milyon dolarlık, üç milyonluk, sekiz milyonluk, on bir milyonluk, otuz beş milyon dolarlık Bitcoin toplamaya BlackRock devam ediyor. Ve bu fiyatlardan topluyor. Yani insanlar satarken topluyor. BlackRock zarar etmez mi? Elbette ki edebilir. Fakat piyasayı şekillendiren şirketler, piyasayı yapılandıran firmalar bu firmalar. Dolayısıyla güç ve para bunlarda olduğu için de doğru zamanda alım yapmamız gerekiyor. Yani şu an herkes öldük, bittik, gittik diyor.
on kişiye sorun şu anda çevrenizdeki. dokuzu kriptodan nefret ediyorum, kriptoya bir daha girmeyeceğim diyor ama emin olun Bitcoin yüz bin dolar üstüne çıktıktan sonra elinde tomarla parayla gelip en yüksekten Bitcoin almak için sıraya girecekler. Yani Bitcoin de almayacaklar bu arada. Altcoin alacaklar daha yüksek para kazanmak için. Ve çoğu da Bitcoin ve altcoin'lerde özellikle yüksekten girdiği için zarar edecek. Yine sektör çok kötü olacak. Ya arkadaşlar, piyasa yıllardır böyle. Ben iki bin on beş yılından bu yana kripto para sektöründe işlem yapıyorum. O dönemde aynıydı. Yani söylemler farklıydı, şekil farklıydı fakat psikoloji aynıydı. O dönemlerde de işte Bitcoin çakılacak, öyle olacak, böyle olacak dedikleri zaman Bitcoin yükseldi. Bugün de yine aynı söylemleri görüyoruz. Ya daha üç dört ay önce Bitcoin uzaya gidecek, herkesin kullanacağı en önemli yatırım araçlarından bir tanesi olacak diyen insanlar bugün kripto paralar, Bitcoin işte balon oldu, çok sağlam düşecek, işte otuz binler gelecek diye konuşuyor. Ya belki gelebilir ama uzun vadede planı, hedefi olan insanlar buradan gerçekten güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum ben. Şimdi diğer verilere de bakacak olursak burada CoinMarketCap'in verileri var arkadaşlar. Nereden bakıyoruz buna? Kripto para birimlerine gelip genel grafikler bölümüne geldikten sonra burada detaylı verileri görebiliyorsunuz. Neye bakacağız biz burada? Özellikle artış sinyalleri için bizim buradaki hacim, yirmi dört saatlik hacime bakabiliriz. Ne demek istiyorum? Buradaki hacimsel genişleme ne kadar, yirmi dört saatlik işlem hacmi ne kadar yükselirse, bakın burada görüyorsunuz yirmi dört saatlik işlem hacmi inanılmaz seviyelere çıkmış ve ki bu, burada sert yükselişlerin başladığı dönemlerde bunlar. yirmi dört saatlik hacim ne zaman yukarıya doğru tırmanmaya başlarsa deli gibi artış döneminin geleceği dönemler aslında bu dönemler oluyor. Verilerimizden bir tanesi de bu. Buraya kontrol edin, buraya bir bakın. Yine Bitcoin'in hakimiyeti, yani dominans değeri. Burada tek tek bakın boğa dönemlerinde nasıl olmuş, ne olmuş, ne kadar düşmüş. Ya burada ben tek tek inceliyorum ama nasıl yapılacağını da sizlere bir yandan gösteriyorum. Girip buradan Bitcoin dominansına gün gün bakmanız gerekiyor. Hangi dönemde ne olmuş? Yani bu dönemleri biz geçmişte de yaşadık. Ya belki de üç dört ay sonra bunları konuştuğumuz için hani güleceğiz. Yani Bitcoin belki yüz bin dolara çıkacak. Çıktıktan sonra diyeceğiz işte Bitcoin alalım ama değil. O şekilde çalışmıyor piyasa. Bugünden alım yapmaya başlamanız lazım. D C Y'ye yapmanız lazım. Ufak ufak girişler yapmanız lazım. Paranızın bir bölümünde kripto parada olmanız gereken dönem bu dönem. Çünkü bu dönem insanlar korkuyor. Dolayısıyla dostlar, Bitcoin düşüyor. Evet, işte istenilen verimi vermiyor. Piyasalar tat vermiyor fakat zaten yani sadece Bitcoin için geçerli değil bu. Sadece Bitcoin için geçerli değil bu senaryo. Bütün sektörler son dönemlerde Amerika'daki borsalardan tutun Türkiye'deki borsaya kadar, türev piyasalara kadar hepsi böyle sadece altın ve işte gümüş türevi varlıklar biraz daha bu dönemlerde sert yükselişler yapabilir. Bunun da en büyük sebebi e, biliyorsunuz savaş muhabbetleri zaten piyasanın özellikle altının en önemli yükseliş sebeplerinden bir tanesidir ki piyasada son dönemlerde zaten bu savaş muhabbetini çok kez dile getirdi. E, bir yandan Amerika seçimleri var. E, seçimlerden sonra olur da parasal genişleme olursa bu paranın bir yerlere akması gerekecek. Altın da bundan en fazla etkilenen varlıklardan bir tanesi. E, verilere baktığımız zaman yükselmek için önümüzde çok da bir engel olmamasına rağmen piyasanın baskılanmasını insanlar korku olarak algılıyor. Yani aslında bu dönem girilmesi gerekirken, insanlar kaçarken sizin girmeniz gerekirken insanlarla beraber siz kaçıyorsunuz. İşte o yüzden sadece kripto para sektöründe yüzde beşlik kısmı çok kazanıyor. yüzde onluk kısmı biraz orta kazanıyor. Geriye kalan herkes batıyor. Batmasının da sebebi bu. Yani niye böyle oluyor? E, Bitcoin yükselirken yüksekten alıyorsunuz. E, yüksek, yükselmiş zaten çoğu coin. E, spotta piyasada paranız durduğu zaman işte on liranız on beş lira oluyor diyelim. E, ama marjin yapıyor çevrenizdeki bazı insanlar. Marjin yapan insanlar diyor ki işte ben on lira yüz lira yaptım. O ne kadar kazançlıymış bu sektör. E, siz de diyorsunuz ki ya on on beş olacağına on yüz olsun benim de. Benim, benim neye, neyim eksik? E, yükselmiş zaten, orada işlem yaparken bir manipüle oluyorsunuz. on liranız da gidiyor marjinde, işte vadeli de. Vadeli, marjin bunlar kötüdür demiyorum, yanlış anlamayın beni. Ama bu psikolojiyle hareket ettiğiniz sürece avlanmanız kolay olur. Bundan bahsediyorum. Bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Bazı dönemlerde insanlara motivasyon gereklidir. İnşallah size bu video motivasyon olarak geri gelmiştir. Acele etmemize gerek yok, sabretmemiz gerekiyor. Bu sabrın meyvelerini inşallah da alacağız diyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan bir de hatırlatma yapayım. Çok güzel airdroplar gelecek. Airdropları tek bir videoda toplayıp dört beş farklı airdrop'u tek bir videoda göstermeyi planlıyorum. O videoda kanala yarın gelecek. O videoyu da kaçırmamak adına kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.